on beş Haziran iki bin yirmi beş, e, bir L G S gününde hep beraberiz.
Evet.
E, mutluyuz, huzurluyuz. E, bütün senenin yorgunluğunu, e, attığımız, atmaya başladığımız gün diyebilirim. Ama öncelikle bugün nasıl geçti, e, sınavla ilgili değerlendirmemiz ve çok kısa bir şekilde de kayıt dönemiyle ilgili bir ön bilgi vermek isteriz. E, yarın velilerimizle zaten yüz yüze görüşeceğiz. E, sonrasında online toplantılarımız olacak ama ilk, e, geri bildirimlerde bulunalım. E, önce Türkçe bölümüne başlayalım.
Hı hı, hı hı.
Türkçe bölümü gelmiş geçmiş, e, L G S'ler içerisinde en zorlayıcı, en eleyici Türkçe bölümü olduğunu düşünüyoruz. Kaldı ki bu, e, sene, e, altı bölüm içerisinde de, e, yirmi tamdan uzaklaştırıcı en çok sorunun olduğu bölüm Türkçe bölümüydü. E, okuduğunu anlamak, e, oldukça önemli ama netleşmek de önemli. Burada muhalefet ruhuyla değil, e, herkesin kabul edebileceği seçeneğe gitme yetkinliği çok önemli. Sorularla inatlaşmadan, e, böyle bir özet geçebilirim.
Eee, ben bir şey ekleyeceğim izninizle.
Evet, lütfen, lütfen.
Eee, söz sanatlarından ayırt edici bir soru vardı. Aynı şekilde tablo, grafik, görsel sanatlarla ilgili, eee, bölüm ayırt ediciydi. Eee, onun dışında yedinci sınıf kazanımlarını, ııı, dahil eden, eee, yedinci sınıf kazanımlarına bağlı olan sorular vardı. Dolayısıyla Türkçe hiçbir zaman sekizinci sınıfa bırakılmayacak derecede ilkokuldan itibaren, eee, kitap okuma alışkanlığı olması, okuduğunu anlama çok ama çok değerli. Sadece sekizinci sınıfta, eee, Türkçe'de, eee, iyi bir skor elde etmek sadece sekize çalışarak hiç kolay değil.
Eğer şu anda yedinci sınıf öğrencisi varsa dinleyeceği, bu yaz ya böyle test yapmaktan daha çok, e, kitap okuma ama özellikle hikaye türünde okumak, okuduğunu anladı, anlamak, sonra aile içerisinde kahvaltılarda sohbet etmek anlamlı bir çalışma olur yazın.
Kesinlikle. Ve so-, Türkçe ile ilgili son eklemek istediğim şey, e, genelde katsayılara baktığımızda, e, hep matematiğin katsayısı, e, en yüksek olur. Sadece iki yıl önce Türkçenin katsayısı matematiği geçmişti. E, bu yılda Türkçenin katsayısının matematiği geçebilme ihtimali var. E, çok nadir olan bir şey ama bu yılda olma ihtimali var. Onun için Türkçe yanlışları, e, anlamlı.
Ya orada çok genel bir, e, unsur şu, e, katsayılar belli ama standart puanlar, e, sonuçlar açıklandıktan sonra olacaktır. Eğer bir bölümde netler birbirine yakın olursa, e, standart sapma düşük olur, standart puan yükselir. E, mesela örnek vereyim, geçen sene matematik bölümünde dokuz on soru çok kolaydı. Yukarıdan da birkaç soru yirmiden uzaklaştırıyordu. Yani ortada sıkıştırıyordu. Dolayısıyla standart puanı düş, e, standart sapması düşük olduğu için matematik bölümü bir evvelki seneye göre değerlendi. Şimdi Türkçe bölümünde de evet eleyici, e, burada eğer bu eleyici unsur bir milyon öğrencinin sonuçlarında dağınıklığa yol açarsa Türkçe bölümün standart puanı düşebilir. Ama toparlanmaya yol açırsa, yani nasıl toparlanma olur? Zaten beş on soruyu herkes yapar. E, yirmi, yirmide yirmi yapanların sayısı bence az olacaktır. Nispeten bir milyon içerisinde. E, yukarıdan da aşağı inme söz konusu olursa, yani bir sıkışma söz konusu olursa, e, o zaman Türkçe bölümü değerlenir. Dolayısıyla ben, e, neyin nasıl olacağını söyleyeyim ama ne olacağını, e, netler açıklandıktan sonra göreceğiz.
Tabii ki. Çok doğru, çok doğru.
Matematik bölümü ile ilgili söyleyeyim. Matematik bölümü yani kolay demek doğru değil. Yani dış dünyada, e, matematik bölümü zorlayıcı, zor diyenler oldu ama yani bize şu anda, e, yüzde elli öğrenci geldi. Onların söylediklerinden de yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Böyle, e, zaman stresi yaratacak bir se-, yirmi, e, yirmi yirmi kırk soruluk sayısal bölümü yoktu. Yani kırk kırk beş dakikada çözülebilecek bir matematik bölümü vardı. beş altı soru kolaydı. Geçen sene dokuz on soru çok kolayken bu sene beş küsürü soru çok kolaydı. Orta, e, zorlukta olanların sayısı arttı ama hani çok çok zor yapılamayacak soru çok olduğunu düşünmüyoruz. Evet, e, e, şekillerin üzerine isimlendirme, paylandırma sonrasında denklem kurma önemli bir yetkinlik. Yani bu sene matematik bölümünde öne çıkan unsur, varsa yedinci sınıflar için söylüyorum, e, cebirsel ifadeyi iyi kullanabilmek, e, ve o, o sayede denklem kurup denklem, e, yetkinliğinizi arttırabilmek bence önemli. Bu sene açık ara, e, ön plana çıkan unsuru soruları bununla ilgiliydi. Geometri soruları daha zor olabilirdi bence. E, bir tane benzerlik sorusu vardı. Hani onu da ben çok zor diyemeyeceğim. Ama yani geometri soruları daha zor olabilirdi. E, burada önemli olan şey şu, yani matematik bölümünde yanlış yapan öğrencilerimizi gördüğümde bir yanlış, iki yanlış, üç yanlış. Bunlar da, e, yani matematiği anlamamaktan değil, soru cümlecini son bir kez daha okumamaktan kaynaklı şeyler olduğunu daha çok gördük. Yani mesela silindiri sorusunda, e, üç dört defa metinde genel alan diyor ama soru cümlecinde hacmi soruyor. Dolayısıyla, e, son bir kez daha optiği işaretlemeden soru cümlecini okumak çok önemli bir yetkinlik. Bunu hiç kaybetmeyelim. Ee, uzun lafın kısası yani iki bin on sekiz, iki bin yirmi, yirmi birdeki gibi, e, şaşırtıcı soruların olduğu bir sene olduğunu düşünmüyorum matematikle ilgili. E, ama tabii okuduğunu anlamak yine, yine oldukça önemli. E, diğer bölümüne geçelim. Fen.
Evet, sayısaldan devam etmişken fen. Fen bilgisi, e, genel olarak, e, çok zorlayıcı sorular fen bilgisinde yoktu. Genel kazanımlara yönelikti. E, buradaki, e, en önemli şey uzun soruları okuyabilme, odaklanabilme, e, ve yorum yapabilme, e, kısmı çok önemli. E, gördüğümüz kadarıyla işte basit makinelerdeki çıkrık, e, sorusu dikkat gerektiren bir soruydu. Hem görsele bakıp görselden de alttaki soruyu doğru okumak, ikisinin bağlantısını kurmak çok değerliydi. Sadece bir tanesine bakarak hızlı hareket etmek elbette yanlışa sürükleyen bir unsur olabiliyor.
Yani kendi öğrencimiz için çok rahat bir şekilde söyleyeyim. Bilgi eksikliği ile alakalı hiçbir unsur olduğunu düşünmüyorum.
Tabii genel olarak hep öyle, evet.
Genel olarak e, Feni tam yapanların sayısı da oldukça yüksek. Dolayısıyla e, okuduğunu anlamak e, ve bizi iyi takip etmek oldukça önemliydi.
Odaklanmak. Evet. E, sayısal böyle. E, sözele geçtiğimizde inkılap geçmiş yıllara göre daha bilgi odaklı, kronolojiyi iyi bilmeyi gerektiren sorulardan oluşuyordu. Geçen yıllara göre inkılap tarihinin daha ayırt edici olacağını düşünüyoruz. Aynı şey din için geçerli. Dinde de daha hem ezber hem de e, kavramları derinlemesine analiz etmeyi de gerektiren bir e, bölümdü.
Ya burada şu var, yani e, sosyalde de dinde de ortak, yani M E B kitabını takip etmek önemli ve bizi iyi takip etmek önemli. Mesela bir öğrencim geldi bugün, işte kronolojiyle ilgili soru, e, Sakarya Savaşı'ndan sonraki e, olaylarla ilgili soruda bilgi sorusu denilebilecek ama kronolojiyi bilen bir öğrencinin çok rahat yapabileceği şey.
Çok doğru.
Ben matematik öğretmeniyim ama veli toplantılarının hepsinde kronoloji önemli diye her defasında tekrarladık.
Tabii.
E, kronolojiyi tarih olarak neyin ne zaman olduğunu bilmek, yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk Ankara'ya geldiğini bilmek değil ama e, Amasya görüşmesinin Ankara'ya gelmeden daha evvel olduğunu, Sivas Kongresi'nden daha sonra olduğunu bilmek anlamlı. Tıpkı Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonraki olayların ne olduğunu bilirseniz onun sonuçlarını da bilmiş oluyorsunuz. Öğrenci dedim ya, biz kronolojiyi dağıttık. Yani bunu özellikle vurguladık. Siz yapın dedik ama bırakmadık, tekrar biz dağıttık. E ben o gün okula gelmedim hocam dedi. Dolayısıyla yani rahatsızlanmış olabilirsiniz ama yedinci sınıf öğrencileri için söylüyorum. Okulu yüzde yüz takip etmek çok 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 önemli. Offside'de kalmak istemiyorsunuz.
Evet. E, dinde de aynı şekilde, dinde de e, birkaç tane birebir bizim konu tarama testlerinde, genel denemede sorduğumuz sorular birebir bir şekilde e, bu sınavda karşılarına çıktı.
E, din, dindeki soru, ha. Neden öyle oldu? Çünkü M E B kitabına paralel sorular soruldu bize de.
Evet, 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 evet. E, ve İngilizce, İngilizce de geçmiş yıllara göre daha ayırt ediciydi. E, burada e, onuncu üniteden geçen yıl olduğu gibi gene soru gelmedi. Diğer ünitelerden de aşağı yukarı birer tane geldi ama ayırt ediciliği e, olan sorulardı geçmiş yıllara göre baktığımızda. Evet, özetlersek e, bu yıl e, fullerin uçuştuğu bir yıl kesinlikle değil.
Kesinlikle değil.
E, oldukça az olacağını düşünüyoruz fullerin. E, onun dışında e, en en tepede iki yanlışlarda yığılma olduğunu düşünüyoruz e, ve görüyoruz. E, buna göre bir e, sonuçları göreceğiz. Şu anda tabii ki bütün bu söylediklerimiz bizde en iyi bir yanlış var. En e, yüksek seviyede şu ana kadar gelen öğrencilerden e, en yüksek seviyede bir yanlış. Daha sonra bir yanlış, bir boş, iki yanlış da öğrencilerimiz var e, diye devam ediyor. E, dolayısıyla aşağı yukarı böyle bir e, en tepede dediğim gibi üç yanlışlar var tabii.
Üç yanlışlar var, dört yanlışlar var, beş yanlışlar var.
Ama en tepedeki, en en tepedeki yığılmanın iki yanlışlarda olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Tabii bu yanlışların cinsi de çok önemli. E, Türkçe matematik yanlışları her zaman için diğer branşlara göre daha e, etkileyici oluyor. Bütün bunları söyledikten sonra e, şu an
Yani, buyurun. Yani şunu da söyleyeyim. Bazen e, Öğrenci psikolojisini anlamak çok önemli. Ee, burada bütün öğrencilerimize tavsiyemiz şu. Başkalarının ne yaptığı ile ilgili bir dert edinmeyin. Yani şu anda bir milyon öğrencilik bir uzayı düşünelim. Duyduğunuz sonuçlar gerçek sonuçların üzerinde olacak. Yani gerçekler daha düşük olacak. Ha kim ne kadar daha az düşük alacak onu bilemem. Ama Ahmet ne aldı, Damla ne aldı, Deniz ne aldı? Bunları dert edinerek e, bu yazınızı asla geçirmeyin. Sizin işiniz bitti.
Bitti.
Bundan sonra bütün yük anne ve babanıza. yirmi kiloluk sırt çantanızı aldınız. Annenizi babanızı sırtına verdiniz. Dolayısıyla bundan sonra artık rahatsınız. Ee, benim bundan sonra duam inşallah sizin için doğru olan, hak ettiğiniz, alın terinizin karşılığı olan okula girmeniz. Ama burada bir takıntınız asla olmasın. Yani şimdi biz e, dün Mezunlar Günü'ydü. Mezunlar Günü'nde e, tam da iyi oldu bu yayından evvel olması.
Evet.
Yani ilk tercihine girememiş çocuk. Seneler evvel okulundan mezun. Ee, sonrasında Boston Üniversitesi'ni bitiriyor. Şimdi de M I T ve e, Harvard'ın ortak e, doktora programına başlıyor. E, başka bir öğrenci yine yani Avusturya Lisesi'ne girmiş. Yani iyi bir öğrenciydi. Daha iyi bir yüksek puanlı okula girebilirdi belki. Ama e, Matura'da bir nokta bir ortalamasını yapmış. E, Münih Teknik, Münih'te, hayır, Münih Teknik'ten e, normalde beş altı senede mezun olursa çok mutlu olacak bir üniversite.
Almanya'ya tıp okumaya gidiyor.
üç buçuk senede mezun oluyor ve Duke Üniversitesi'ne kabulü geliyor. O da moleküler biyoloji. Yani e, anlamsız yere üzülmeyin. Ben e, kimin nereye gireceğini garanti edemeyiz. Ama size çok içim rahat bir şekilde söylüyorum ki bu sene kazandıklarınızı hiçbir şey ve hiçbir kimse sizin elinizden alamaz. Hacı yatmaz gibi olup tekrar ayağa kalkıp e, o gelecek güzel ufka doğru yol almak lazım.
Kesin.
Ve bugün değil, yarın. Yarın olmazsa öbür gün bunu çok net hissedeceksiniz. Lise bir, lise ikiye geldiğinizde bu sene kazanımlarınızın ne kadar büyük olduğunuzu sağınıza solunuza baktığınızda çok net göreceksiniz. O yüzden benim içim çok rahat. Sizlerle gurur duyuyorum. Evet, bu sene çok yorulduk. Onu kabul ediyorum. Ama iyi ki sizin için yorulmuşuz. Ee, hepinizin alınlarından öpüyorum, öyle söyleyeyim. Ya kayıt dönemi için daha sonra programlar yapacağız ama çok kısa bir şeyler söyleyelim.
Çok kısa bir şeyler, evet, çok kısa. Evet, evet. Şimdi, e, bugün dediğim gibi, e, kitapçıklar henüz dağıtılmadığı için sadece, e, sorulara bakarak elimizde cevaplar var. E, yarın kitapçıklar geldiğinde öğrencilerimizin sonuçlarını daha net göreceğimizi düşünüyoruz. Yarın zaten velilerimizle bir toplantı yapacağız.
Yani deminki açıkladığımız sonuçlar e, kırk öğrenciye yakın bir sonuç.
Evet. Hı hı.
Yani yetmiş altı öğrenci de.
Evet, evet. Evet.
Dolayısıyla hani e, orada da e, sayıların e, farklılaşmasını tabii ki bekliyoruz.
Aynen.
E, Dolayısıyla bundan sonraki süreç on bir Temmuz. on bir Temmuz'a kadar yapacak hiçbir şey yok. Yapacak aslında bir iki şey var. <laughs> Hiçbir şey yok derken. E, nedir yapılabilecek şeyler? Bir tanesi, e, stratejiyi belirlemek. Dolayısıyla, e, siz yabancı okul mu tercih ediyorsunuz, devlet mi? Bu çok önemli çünkü, e, yabancı okula kayıt yaptıran öğrenci devlet okuluna tercihte bulunamayacak. E, dolayısıyla öncesinde devlet mi, yabancı okullar mı bunu bir kere netleştirmek gerekiyor veya özel okullar mı? İkinci önemli olan şey, e, kayıt dönemi için nelerin, e, ne gibi belgelere ihtiyaç varsa bunları önceden hazır etmek. Aynı şekilde burslulukla ilgili, e, belgeler ihtiyaç, e, oluyor. Bunlar da her okulun ayrı olabiliyor bunlar. Kayıt kılavuzunda yazıyor. E, bunları da on bir Temmuz açıklanmadan önce hazır etmekte fayda var. Çünkü eğer on bir Temmuz'da açıklanacaksa bu cuma günü ve cumartesi pazar günü resmi dairelerden herhangi bir belge almak mümkün olmaz. E, son önemli bir şey de, e, gene hazır etmek gereken, e, çok sıkıştırılmış bir, e, kayıt dönemi var bu yıl geçmiş yıllara göre. Her şey beş gün içinde bitiyor. Aslında iki üç günde bitiyor. Çünkü asil ve kayıt listeleri bir güne, asil ve yedekten, e, kayıtlar bir gün içinde sığdırılmış yarım yarım.
Hı hı.
E, o yüzden hem kayıt günlerinde yedekten gelen öğrenciler akşam geç saatlere kadar, e, veliler, e, bekleyebilirler. E, o yüzden, e, hem temkinli gitmek gerekir, e, hem de, e, bu süreçte hangi okula gidileceğini hazır etmek, bu, burs için gereken belgeleri hazır etmek anlamlıdır. E, son olarak da, e,
Yani ön kayıt döneminde bir İtalyan liselerine fiziki ön kayıt yapmanız lazım. Diğer bütün okullar e, online kayıt oluyor. Dolayısıyla diğer okullar için ön kayıt esnasında İstanbul'da olmak gerekli olmayabilir ama İtalyan liseleri için kesinlikle fiziki ön kayıt şart. İki, Avusturya ve Avusturya ticaret için de ilk e, ön kaydı yapmak zorunlu. Daha sonraki dönemlerde yenilenmiş bir ön kayıt almıyorlar. İlk bir ön kayıt, yani kayıt ön kayıt listesi alıyorlar. Ondan sonra hiçbir değişiklik yok. Ama diğer okullarda birinci kayıt döneminden sonra tekrar ön kayıt alınıyor. Buna dikkat etmemiz lazım.
evet. E, bir de önemli şeylerden biri, lütfen şu anda aldığınız netlere göre arama motorlarından puan hesaplaması yapmayın. Her yılın farklı dinamikleri var. E, geçen yıl, e, son giren öğrencinin puanı ile bu yıl son giren öğrencinin puanı çok çok farklı olabilir. E, geçen yılın dinamikleri farklıydı. Örneğin Fransız liseleri, e, fiyat dezavantajından dolayı yüzdelik dilimlerde oldukça geriye gittiler. Geçmiş yıllarda yüzde ikilerde olan damdasyon, e, geçen yıl yüzde dört nokta yedilik dilimlere kadar indi. E, onun için geçen yıla bakarak bu yıl damdasyona nasıl olsa girerim derseniz yanılırsınız. Burada yüzde üçün önünde damdasyon için örneğin, e, yüzde üçün önünde yüzde iki buçuklarda olmak daha garanti olacaktır. Çünkü bu, bu yılki fiyat, e, dezavantajı Fransız okullarında geçmiş yıllara göre art, e, Ortadan kalktı gibi düşünebiliriz.
Yani Saint Joseph dışında diğer bütün Fransız okulları enflasyonun altında bir fiyat artışı yaşadı.
Evet. Evet. Evet.
Bu onları daha cazip hale getirebilir.
Evet.
Bir de İtalyan Lisesi'nin fiyatları çok uygun.
beş yüz elli bin lira.
Yani <coughs> dolayısıyla İtalyan liselerinin dolma ihtimali yüksek.
Galileo yedi yüz elli sekiz bin.
Yani biz bunu nasıl olsa gireriz, ikinci kayıt dönemini bırakmak bence çok doğru değil. Eğer o, ona tutma durumu varsa kayıt yaptırma fayda var. Şu açıdan da e, yanacak para nispeten diğerlerine göre yüzde elli daha az. En az yüzde elli daha az.
Evet. Yani Galileo Lisesi geçmiş yıllarda, e, nispeten en düşük puanlı alan, e, okullardan biriydi. E, fakat ondan önceki yıllarda yüzde altı nokta ikilerden alırken, yedi sekiz yıl önce yüzde sekizlerden alırken, e, geçtiğimiz yıl, e, Galileo Galilei üç nokta dokuzdan aldı. yüzde üç nokta dokuzluk dilimden aldı. Bu yıl da gene yedi yüz sekiz yüz bin gibi bir fiyatı olduğu için gene yüksek olacaktır. E, ama dediğim gibi Fransız liseleri geçen yılki gibi farklı değil. bir nokta bir, bir nokta iki, e, milyon civarında yerleşmiş durumda. Avusturya Lisesi geçmiş yıllarda daha avantajlı bir fiyatı vardı. Bu yıl bir nokta bir milyon o da ama Alman Lisesi bir buçuk milyon, Robert bir nokta sekiz milyon, e, Üsküdar Amerikan bir nokta yedilerde. Dolayısıyla, e, Fransız okulları Robert, Alman, Üsküdar'a göre ve Avusturya Lisesi daha ekonomik ama en ekonomikler İtalyan ve Galileo Galileo diyebiliriz. Dolayısıyla her şeyi dikkate alarak, işte bunlarda ama burs da alınabiliyor, devlet mi, işte üniversiteyi düşünmek çok önemli. Üniversite yurt dışında mı, yurt içinde mi okunacak, e, mühendislik mi okunacak gibi pek çok şeyi değerlendirmek, okulların tanıtımlarına gitmek, kayıt kılavuzları açıklandığında bütün kayıt kılavuzlarını dikkatli bir şekilde incelemek, e, çok önemli.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla daha zaten o zamanlarda da görüşeceğiz ama özeti bu yıl geçmiş yıllardan zordu. Fuller, e, öyle çok olmayacak. Dolayısıyla puanlar geçen yıla göre daha düşmesini bekleriz. Ama bu bir sıralama sınavıdır. Onun için puanlara göre şu anda hareket etmeyiniz. Ee, öğrenciler çok güzel bir tatil yapmalı. E, veliler de on birine kadar çok iyi dinlenmeli ve bunun on birinden sonra adım adım hızlı ama adım adım, e, daha netleşecek bir sürece gireceğiz.
Yani daha sonra tekrar muhakkak söyleriz ama e, kayıt dönemi sıkılaştığı için, daha kısa dönemde olduğu için e, iki velinin aynı anda iki farklı okulda olma e, zorunluluğu olabilir. Özellikle yüzde bir dilimin biraz daha altında olanlar için. Ee, anne babadan bir tanesi uygun değilse, İstanbul'da olamayacaksa iş nedeniyle vesaire, muhakkak bir yakınınıza vekaletnameye verip hazırlığınızı yapmanızı tavsiye ederim.
Mutlaka. Anne baba ayrıysa da gene bir vekalet gerekebiliyor.
Evet.
Vekalet kimde olduğuna göre. Ee, tüm öğrencilerimizi tek tek tebrik ediyoruz. Ee, öğretmenlerimize Tunç Hoca bazında <laughs> e, çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok emek harcadılar. Velilerimiz çok emek harcadı. Ee, sadece ço-, öğrencileri okuldan alıp getirmek bile çok ciddi bir lojistik. Kaldı ki duygusal bir, e, yükü de var. E, tüm velilerimize de verdikleri destek için, duydukları güven için sonsuz teşekkürler. E, dediğim gibi öğretmen, öğrencilerimize de çok güzel bir tatil. E, bu yılki emeklerinin sonuçlarını bir ömür boyu alacaklar.
Ee, ben yine sonda hatırlatayım. Tüm babaların Babalar Günü kutlu olsun.
Ee, ben Zeynep Hanım'dan beklemiştim ama artık e, bana kaldı. E, babalarımıza daha nice Babalar Günü kutlu olsun diliyorum. E, umarım e, huzurlu, mutlu, e, tüm aile bireyleriyle yaşayacağımız nice Babalar Günü diyorum. Görüşmek üzere.
Babalar Günü kutlu olsun. Bu yıl babalarımız da çok emek harcadı. Geçmiş yıllarda hep anneler daha çok değil mi?
<laughs>
Bu yıl babalarımız da çok emek harcadı. Onun için Babalar Günü kutlu olsun hepsinin.
Görüşmek üzere.
<chuckles> Sevgiler, iyi pazarlar.
İyi pazarlar.